Salam dostlar bugün sizinle müthiş bir Bravo Stars oynayacağız. Düzlü Firfire ile oynamışız. Bugün bir yeni oynama istedim. Bravo Stars oynayacağız. Bravo Stars oynayacağız. Demek ki Bravo Stars Alma, size plajma, savaş topu, bulaş savaşı, ödül avı. Sonra bir oyunlar növü de vardır. Bugün bu sizinle Alma tapışma oynayacağıq. Deməli biz hansı adamı götürərik? N, ni, Nita, Nita adamı götürürük və oyunumuza başlayırıq. Oyuna başlamazdan əvvəl kanalımı abunə olub like atmağı və paylaşmağınızı istəyirəm. Əziz dostlar, başlaq oyunumuza.

Kira'yı bırak, bıraktım bırak. aslanıza bırak. aldı ya. Oh oh oh. Çok oldu ya gidiyor. Ben hepsini

2 1 Bu oyun bitti, mat bitti. Biz galip geldi 16-1 Ölme Savaşı'nda biz galip geldi Umarım mi 8 oldu. Lütfemiz... Umarım Bu oyuncu. Umarım 3. 1 2 3 4

Ben telefonumu çalıyorum. Tek oynayalım. Tek oynayalım. Tek oynayalım. Tek oynayalım. Tek oynayalım. Tek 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 oynayalım. Ne Şimdi bölümü bulmuş. Şimdi bu programı da açalım. Annemin çok sevdiği bir şey. Şuradan bakacağım. Annem için bir öğle yemeği hazırlayalım.

Hazırız doğum. Muhteşem çarpışmada 10 kubuklu 1 numara aldı. 2 kubuk verdik 10 aldı. Bence çiftten yakışırsa ki oynamak yakışır da. Bence de. 10 kubuk muhteşem. Medyamız var ya. Hadi evlenmeyelim. Yine de. Taşı. Yine de. Hmm. Taşlınla. Üf, ver ne ver ne ver ne çıktı, ne açıldı. Yine çıkıyor bu ki. Al bak, alın da, da, alın da. Gelim bu sabah da sabah şutu konuya. Gelim bəcə demək istəyirəm ki, firfarımızı silməmişəm. Oyunum səhvə düşəndə, çünki mən bilmirəm. Nə səhv oyun adı yənasın, səhvəm oluradılar. Onu bilmirəm. Amma onu bilmək istəyirəm ki, mənim sərgəmi kimsə mənim sərgəmi oğurluyor bu. Hır. Təxminən mən elə başa düşürəm. Çünki mənim bir gün bir gün səhfdən qoha çıxdı. Hafifelden ayrıl Murat. Ama eve bir teyit ki Ama biz de koyuyoruz. Önce de ben O anı kaydetmedim. Evet. o anı kaydetmedim. Ama çocuğun yine. Ama Bizim kumunda şey adamlarından biri gol attı. Ne başımın olur olmaz işte. Burası ne olabilir ne ne bilmez, ne bilmez, ne ne olabilir ne olabilir ne olabilir ne olabilir ne Korkma. Çalışırsın öldü bile. Vay bu attı maç bitti. Mükeşem bir gol attı. ne kadar ümidi sektir. Tabii Ne var o ki? Kaç oynayan 10 kubuk verdi. Şöyle ölüm, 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 10 kubuk verdi taç oranda. Evet, pat takımıyorum alanda. Çok çok az verdi. Ama neyse, ondan almaz aldı. Ondan almaz aldı. Size bir şey göstereceğim. Eğer parlayın. uzun forması varsa, zahmet olmasa yorumlarda ya da ki yor et, yorumunuz yoktu, yoruma yazabilmişsiniz ise abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bizim bir karşım var, bu üç şey yazın ki, mən Getdik də videolarımı çəkə bilər. Əgər istəyirsinizsə yorumlara like atın, abunə olmağı unutmayın. Hə bir dediyim ki, zəhmət olmasa yorumlarda ağzınıza gələni yazın. Yəni hissini yəkar, ağzınız gələni yazsın. Sonra kanalımı YouTube-dan kanalı düz düz deyirəm. YouTube-dan mənə gəlir ki, sizin kanalınız bağlamaq, bağlamaq üzrədə. Əlavə zəhmət olmasın. Abunə olmağı, like atmağı unutmayın. Xahiş edirəm sizdən. Durmağa də yazın istəyirsinizsə, amma mənə bu çiçəyi like atmağı və yorum, abunə olmağı unutmayın. Xahiş edirəm. Və keçək dost savaşına. Bu savaş çətindir. Bunu təkcə mənim adı ah, üçün. Hə, 3 dəfə, 1 dəfə. 3 dəfə bolsaq qarşı.

da bir de ne çekledirsen bak sen burada ne gezirsen. Acaba oldu, ne acaba oldu? burada ne gezirsen çünkü sana da böyle Al Ne istedi bir bunun adamı vardı hani.

O, çıkaya, çıkaya. o çıkaya. ne oldu Ne oldu Ne Ödül Savaşı'na yani Ödül savaşın açılır. Ödül savaşı. ödü Savaşı'na 1-2 Sizin Ödül Savaşı'na. Ödül Savaşı, Ödül Savaşı. 这个游戏。 呼吸口がドラです。 Bu onun sokak hayvanı çok. Hadi lan geriye gel. Atı zekeri 32. Uttuğ mahlası 300. Of ne bu kolay yakış. Güdü duramaz. Nereye durdu? Bize bizə bu girək baxaq. Bizə 450, 850 səviyyə kubik olandan sonra her, her adamımıza 25 şəviyyə verəcəklər. Sonra gedəcək 1000 sonra yava savaşçı verecekler. verəcəklər. Getdikcə amma onu deyim ki sizə Mənim videolarımın ara, ara, ara kesilməyinin səbəbi telefonumun səbəbidir. Telefonu ne bildiğiniz bilmiyorsunuz ama ben deyim size telefonu telefonun çekti kırıl, kırılmıştı ekranı o ne bilmirdi ee, bir düzelttirende dostumuz Dostumun telefonunu çaldı. Kim dostumun telefonunu aldı? Dostumun telefonunda problem geldi. Dostumun telefonu problem çıkmıştı Ben de başladım ama oynamaya. Ben de başladım ama oynamaya. Ben de başladım ama oynamaya. Başladım, Sonra dört yetenek olduğunu gönderme Ben de ona baktım Daha yakı ona baktım Ben anlamıştım ya Bakın ya ne oldu bizim sultanın şeyimiz Şurada bir yöntemiz var. bir geldi. Sadece bölmenin geldi. Ne bir sandığımızı boş bir boş bırakırız. Bir yolları dağıtmalıyız. O aldıq, bura boş buraxırıq. Gedirik biz oldu indi boş buraxırıq. Gedirik onların çamda oyunu. Uzatma var. O dolduqda da sağlam oyunumuz bir şey. Kim nə qədər topladısa, kim nə qədər topladısa, o qədər qal. Kim ki özü bu qadandı, 300 puanla topladısa, yəni ki ən çoxsa, o qalib görəcək. Mən gözündə də çıramanlarım. Səninə doğru gəldim eləmirəm. Üzüm səndəmis 14388 olsun. Heç əyrilməyib. Keçən sandığın yanında duracağam. 70 70 7096. Gəl. Gəl.

çətinliyə baş verdi. Nəslə baş verdi? Buna görə üzr istəyirəm. Wi-Fi-miz e, zəif zəifləmə özlədi. Sizə sağ- soğuş sağlaşmağə məcburam. Əziz izləyicilərim, sağ olun, sağlam qalın. Özünüzdən məqat olun və kanalıma abunə olub like atmağı unutmayın. Sağ olun dostlar, salamətlə qalın.